Evet arkadaşlar, güzelle kilitli kapı yapımını öğreteceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi şu şekil şöyle böyle bir kutu koyuyoruz arkadaşlar. Sonra buraya şalterlerimizi yerleştiriyoruz. Ee, çok uzun değil arkadaşlar. Çok kısa bir video yapacak. Bakın böyle bu şekil oldu. Şimdi arkadaşlar buraya sonra e, redstone takım bir şey mi yerleştirdim? Yok. Bu şeyi açmışım. Ee, sonra buraya arkadaşlar şu redstone şeyimizi yerleştiriyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz tabii ki. Yerleştiriyoruz. Sonra buraya redstone koyuyoruz. Ee, sonra buralara taş koyuyoruz. Sonra redstone şu şekil. Şöyle bir şekil oldu. Şunu kaldır. Sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Bir de bir şey de yapalım. Bunun etrafını bir şeyle kaplayınız. Siz böyle daha çok süslü, tahtayla gibi kaplayabilirsiniz. Ve sonra buraya bir kapı yapıyoruz. Sürekli kapı şekline benzedi. Ee, sonra buradan şu şekil e, ilerletiyoruz. Ee, arkadaşlar. Bir ikili yapıyoruz tabi. Ee, tek şurayı ikili yapmıyoruz. Burası böyle kalıyor. Ee, tabii ki şu şekilde şimdi bunu da ilerleteceğiz. Arkadaşlar ilerletmeden önce şey yapın. Ee, e, sonra buraya redstone torch koyun. Gel. Ee, sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekil oldu. Kalsın. Sonra arkadaşlar ee, demir kapımıza bakalım. Şimdi artık yani demir kapımıza bakalım derken şu şekil şuraya bir şey koyarak koyalım. Gördüğünüz gibi şimdi şifremizi yazalım. bir ve üç. Ay şunu da açalım. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Öbür bölümde görüşmek üzere. Bay bay.